Asit baz dokuzuncu video. Konumuz tampon çözelti. Nedir tampon çözelti? Tampon çözelti az miktar asit ya da az miktar baz eklediğinde ortamın pH değişimine direnç gösteren, yani pH'in değişmemesi için elinden gelen her şeyi yapan ve mümkünse değiştirmeyen çözeltiye, bu cesur, savaşkan çözeltiye tampon çözelti diyoruz. Nasıl yapıyoruz tampon çözeltiyi? Zayıf, eşlenik yani konjüge asit baz çiftiyle. Mesela zayıf asit ne var? H F. Bunun konjüge bazı ne var? F. Karıştırıyorsun, tampon çözelti oluyor. Zayıf baz ne var? Amonyak. Bunun konjüge asidi, eşlenik asidi ne var? Amonyum. Karıştırıyorsun, tampon çözelti. Örneğin asetik asit ve asetat iyonu. Karıştırdın, asetik asit ve sodyum asetatın asetat iyonu tampon çözelti oldu. Neden tampon çözelti oluyor? Çünkü burada iki tane madde var. Biri asetik asit, ortamın asitliğini sağlıyor, gelen bazla savaşıyor. Biri sodyum asetattaki asetat, bu da asetik asidin konjüge bazı, yani bir baz gelen asitle savaşıyor. Püf noktası ne biliyor musun? Bunlar konjüge asit baz ya, birbiriyle savaşmıyorlar. İşin püf noktası var. Hem asit hem baz koyuyorsun, bunlar eşlenik konjüge olduğu için birbiriyle tepkimeye girmiyor. Ama asit gelen bazı baz gelen asidi harcıyor. Çok miktar asit çok miktar baz eklemediğin sürece ortamın pH'ının korunmasını sağlıyor. Ortamı tamponluyor yani. Canlı organizmalardaki birçok biyolojik süreçte ortamın pH'ı hayati önem taşır. Bazı enzimler bildiğiniz gibi belli pH aralığında çalışır. Örneğin kanın pH yedi kırk beştir. Mide öz suyu bir buçuk civarındadır. Bunları hep tampon çözeltiler sabit tutar. Tampon çözeltiyi bazen doğrudan verir, bazen de kafanız karışsın diye bir sorunun içine gizler. Nasıl gizler biliyor musunuz? Zayıf asit kuvvetli baz veya kuvvetli asit zayıf baz. Yani kuvvetli zayıf nötrleşmesi verir. Kuvvetli ile zayıf tepkimeye girmişse bir yerde ve ikisi de tamamen bitmişse burada kuvvetlinin tuzu oluşmuştur. Yani ya asidik tuz ya bazik tuz vardır. Bu soru bir hidroliz sorusudur. Soruyu hidrolize göre çözersin. Zayıftan gelen iyonu hidroliz edersin. Kuvvetli ile zayıf tepkimeye girmiş ve zayıftan artmışsa, şimdi tepkimeye girdi ya, elinde bir tuz var değil mi? Bu tuzdan dolayı eşlenik asit veya eşlenik bazın var. Bir de zayıftan arttı. O zaman ikisi birden ortamdan var. Bu bir tampon çözelti sorusudur. Yani H F zayıf asidi ile N A O H kuvvetli bazını artansız olarak tepkimeye sokmuşsan elinde sadece sodyum florür vardır. Ve sodyum florür kuvvetli baz Zayıf asitten oluştuğu için bazik bir tuzdur. Flordan gelen, zayıftan gelen iyonu su ile tepkimeye girerek H F ve O H oluşturur. Bu nedenle bu bir hidroliz sorusudur. Sodyum florürün flor iyonunun hidroliz olacağını dikkate alarak bu soruyu çözersin. Eğer asitten fazla almışsan bire bir girdi, bir oluştu, bir oluştu. Elinde ne var? bir mol H F. Başka ne var? bir mol flor iyonu. Bak sodyum florür var da beni ilgilendiren flor, ondan flor yazdım. Zayıf asit var, konjüge bazı var. O zaman ne oldu bu çözelti? Bir tampon çözelti oldu. Bu soruyu tampon sorusu olarak çözeceksin. Eğer kuvvetli zayıf tepkimesinde tam nötrleşme olmuşsa hidrolizdir. Oluşan tuzun zayıftan gelen iyonu hidroliz olur. Eğer kuvvetli zayıf nötrleşmesinde zayıftan artan varsa tampondur. Hocam kuvvetliden artan varsa o zaman sadece kuvvetli varmış gibi hesaplarsın. Yani iki mol N A O H bir mol H F ise bire bir girip bir mol N A O H artacak ya. Sadece N A O H varmış gibi hesaplarsın. Kuvvetli varken zayıf önemsenmez arkadaşlar. Hemen bakalım. Ne diyor soru? Kanın sabit pH aralığı, kan sabit pH aralığına sabit olan bir sıvıdır. Kanın pH'sinin sabit kalmasını sağlayan en önemli tepkime karbonik asidin bikarbonata dönüşmesi ve bikarbonatın da karbonik asite dönüşmesi. Yani birbiriyle konjüge asit baz olması. Konjüge asit baz olduğu için bu ikisini aynı çözeltide çözdüğün zaman tampon çözelti olur ve tampon çözelti ortamın pH değişimine direnç gösterir. Ortamın pH değerini korur sevgili arkadaşım. Bunu unutma. Ne diyor? Hangisi tampon çözelti değildir? Bu niye böyle yavaş hareket ediyor ya? Ne demiştik? Tampon çözelti olması için bir zayıf asit veya baz, bir de bunun konjügesi olması lazım. Bir zayıf baz ve konjügesi. Bir zayıf asit ve konjügesi. Bu da asitti bu arada ya. Baz değil. Bir zayıf asit ve konjügesi. Ama N A O H kuvvetli asittir. Kuvvetli asitte konjüge asit baz da olmaz. Tampon çözelti de olmaz. Hidroliz de olmaz. Hiçbiri olmaz. Nedir ya? Ne kadar sakin, ne kadar sorunsuz insanlar. Aynı şekil H S O dört S O dört konjüge. N H üç N H dört konjüge. H C O üç C O üç konjüge. Hepsi de tampon çözelti oluşur. Zayıf asit bir hidrojen eksiği bir hidrojen fazlası gibi. Bir petrokimyasal olan ürün. iki yüz seksen yapalım. Bir petrokimyasal ürün olan şampuan ham haliyle deriye zararlı bir pH aralığına sahiptir. Bu nedenle üretim sırasında pH sabitleyici maddeler kullanılır. Asit eklemek, tuz zaten nötrleştirmez, öyle bir şey yok. Baz eklemek, su eklemek değil, tampon çözelti kullanmak. Yani, yani daha nasıl bir soru sorsun size? Bu kadar kolay soru sorsa yeter değil mi?
Bu ne diyor? Oo baya baya. Zayıf ve konjüge asit baz çiftlerinin aynı çözeltide çözülmesi sonucu oluşan çözeltilere tampon çözelti denir. Tampon çözeltilerde ortamdaki H ve O H iyonları çözelti tarafından belirlenir. Bu nedenle çözeltinin pH değeri az miktarda asit veya baz eklenmesine karşı korunur. H A zayıf asidi ile bu aside ait konjüge baz olan A iyonu aynı çözeltide yer aldığı zaman H A ortama hidrojen iyonu vermekte, konjüge olan konjüge baz olan A ise ortama O H iyonu vermektedir. Bu nedenle H A zayıf asidi ile A konjüge bazını aynı ortamda çözdüğümüzde çözeltinin pH'i korunmaktadır. Buna göre olaylardan hangileri tampon çözeltinin kullanım alanına örnek olarak verilebilir? bir. Talcit, Gaviscon gibi mide ilaçları proton pompası inhibitörü. Ne? Tepkimeyi yavaşlatıyor. Bu, mide, bu ilaçlar mideye gönderilen H artı iyonlarının üretimini engelliyor. Da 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 da. Bu, bu tampon değil. Ortamın pH'ini korumuyor. Doğrudan üretimini engelliyor. Bu olmaz. Kanda yer alan bikarbonat, karbonik asit maddeleri kan tarafından taşınan asidik veya bazik maddelerle kanın pH'inin değişmesine engel olur. Evet. Zayıf asit bu aside ait konjüge baz yani tuz. Bu ikisini aynı yerde çözersen tampon çözelti oluşur. Alkinlerin Fehling-Tollens ayracı ile tepkimesinden yan ürün olarak nitrik asit veya hidroklorik asit gibi asitler oluşur. Bu tepkimeler zayıf baz olan amonyakla nötrleştirilir. Yani direkt nötrleşme bu. Bu, bu şey değil yani, bu tampon falan değil, direkt oluşan maddeyi nötrleştiriyorsun. Olmaz. O zaman yalnız iki tamponun kullanımına örnek olarak verilebilir arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? O zaman bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Tampon çözeltiler de sonlandı. Tamponun ve hidrolizin hesaplamaları sınav müfredatında yok. Bu nedenle anlatmadım arkadaşlar. Fen lisesinde olan anlatan arkadaşlar varsa yani hatırlatın, bir ara onları fen lisesine özel video olarak çekeceğiz de önce bir sınav müfredatını tamamlayalım diye o videoları çekmedik. O zaman bunu da burada sonlandırıyoruz. Son videomuz yani titrasyon, asit baz nötrleşmesi. Az sonra görüşmek üzere.